Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Gelmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı day bir kara haber. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Ne oldu kardeş? Ne oldu, ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Ne oldu kardeş? Ne oldu, ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Ne oldu kardeş? Ne oldu, ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Geleceksin diye gözüm yoldaydı.
Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Ne oldu kardeş? Ne oldu, ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i, Maraş'ı başıma yıktın. Ne oldu Keko? Ne oldu, ne oldu? Yolda mı kaldın? Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Ne oldu yavrum, ne oldu? Ne oldu Kekom, ne oldu? Efendim, bugün menüde ne var? Şöyle de kapatayım da lambayı. Hah. Lambaya pifti. Lambaya pifti. Çık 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 çık. Aa, ne oldu ayol? Kim adilik yapıyor? Anlamadım. Aa. Ne oldu kız? Ne oldu? Ay, madi yazanları okuma. Direkt engelli. Oh be. O kolumu acıtan o bilezik vardı ya, imitasyon. Allah'ım ya Rabbim, Allah'tan. Ha, hoş geldin Melike abla. Yok hayatım, ruj yok, kalem yok, bulamadım. Birisi bana dedi göndereceğim. Ne zaman gönderir? Artık yok, belde de yok.
Ne aldım kız? Ne alacağım? Ha. Şimdi bunu yapacağım işte bak. Ekmek, yumurta. Buna da şükürler olsun. Ha. Ya. Arkadaşlar makyajsız biraz görüntü vermeyeceğiz. Zaten verdim ama yani. Bir kadın tanıdım. Çok ağlıyordu. Gözünden sel gibi yaş akıyordu. Teselli verecek dost arıyordu. Evinden, barkından, yurdundan ayrılmış bir hali vardı. Eşinden ayrılmış bir hali vardı. Acıdım haline, elim değmedi. Yalvardım, yakardım, bir sır vermedim. Acıdım haline, vallahi billah elim değmedi. Evinden, barkından, yurdundan ayrılmış bir... Efendim bunları sponsor olaraktan mağazanın çekilişini yapmadım henüz. Çünkü o kadar haftanın kaç günü karakola gidiyorum. Psikolojim çok bozuk. Oraya git, buraya git. Evet, evet efendim. Çanta mağazasının promosyonunu yani reklamını yapacağım. İnşallah efendim. Evet. Görüyorsunuz. Ne derse doğrudur. Ben sadece ona şeyden dolayı kızdım. O kişiden dolayı. Az sonra onu arayacağım. Detayını öğreneceğim. Özelden. Evet. Efendim çanta promosyonu mağazayı henüz çekmedim. Çünkü bakalım Laço bana ne kadar yakacak. Burada mangal var. Evet. Mangal. Teknişle beraber mangal yakmıştık. <laughs> Hayır Akusama. Senin kim olduğun zaten belli. Tamam mı? Heh. Bu üstteki yazan, yani söyleyen boş konuşmaz. Ben sadece onunla görüşeceğim. Az sonra Diyeceğim ki ne diğer tarafa karşı komşuya neden gittin? Yani öyle diyeceğim. O da bana anlatacak özelden. Ondan sonra. Belki barışırım, belki barışmam. Bu kadar basit yani. Senin ona laf söylemeye hakkın yok. Bilip bilmeden. Evet efendim, çantalarda kalmıştık. Aha. Evet, Baysal <laughs> TV. Ay bunu da Aruşka yemiyor. Bunlar hep şeye götürüyorum. Kapının önüne koyuyorum. Valla bu da güzel yani aslına bakarsan ama yani refleks olmadığı için yemiyor bunu. Aruşka'nın yediği yani az önce neredeydi ya? Nereye koydu? O bir bakayım hele nereye koydum? Ha şurada var. Ha. Şunları yemiyor zaten. Bunları yemiyor. Şunu yiyor hayatım, şunu. Ha. Refleks. Ben de biliyorum senin ne kadar dansöz olduğunu. Aksama, kıvrak olduğunu. Yani bak kızıma nereye koydum. Ha, karnı tok, acıktığı zaman porselen tabakta yiyecek. Kızım Aruşka. Kızım Aruşka'nın şeyini de yıkadım, makineye attım, fırıldak gibi döndü etti. Ha, peluş. Ha, bunu da sereceğim. Ya sen çok kıvraksın Aksama. O yüzden maalesef ben de yani o hanımefendinin dediğine katılıyorum. Kıvraksın çünkü. Laf alıp oraya buraya şey yapıyorsun. Bakalım hanımefendiyle az sonra konuşacağım. Özelden. Bakalım ne diyecek. Efendim bugün <laughs> Baysal TV mutfağında ne var? Yumurta, ekmek kızartacağım.